Erkeklerin asla anlamayacağı ve iyi ki kadınım dediğim şeylerden biri de ne biliyor musunuz? Tabii ki kuaför günleri. Çünkü kuaför bizim için hadi dibim geldi gideyim demek değildir. Mental bir toparlanma, bir terapidir yani. Ve o his geldi mi onu erteleyemezsiniz. İzmir'de yaşamama rağmen bir anda İstanbul'dayken kuaför günüm geldi ve koştura koştura kendimi Refresh Hair Nişantaşı'nda buldum. Ben daha önce böyle sevgilimi falan beklemek için erkek berberine de gittim, tamam mı? Ve orada ne detoks suyu bulabilirsiniz ne Türk kahvesi bulabilirsiniz. İnsan terapiden çok orada daha da geriliyor. Zaten kafayı böyle öne eğerek yıkamak benim için kabul edilemez bir şey. Yani böyle olmalı. Bakın şu anda görüyorsunuz. Herkes böyle yapsın. Neyse, biraz da size yaptığımız işlemlerden bahsedeyim. Ben saçlarımı 2 ay önce açtırmıştım ama çok uzadığı için ve cilası da fazlasıyla aktığı için birazcık kötü gözükmeye başlamıştı. Onur Bey'e fotoğraf bile göstermedim. Sadece istediğim şeyi betimlemeye çalıştım ve inanılmaz güzel yaptı. Zaten kızlar, bir kuaföre güvendiğinizde ona fotoğraf göstermek yerine kafanızdakini anlatıp direkt hayallerinizden de daha güzel bir şey çıktığını anlarsınız. Herkes çok güler yüzlüydü, herkes çok kibardı. Ki yani bu da erkek berberlerinde çok da fazla olmayan bir şey. <laughs> Aşırı memnun kaldım. Terapi günümü de tamamladım. Ama yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.